Ortasında.
T, C, K.
Erdemli'de birlikten yana, dirlikten yana, dayanışmadan yana, kardeşliğimizin gelişmesinden yana yıllardır icra edilen Türkmen Şöleni gerçekten Erdemli'mizin markası haline gelmiştir. Bu markanın sahipleri, gerçek sahipleri sizlersiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah sizlerden binlerce kere razı olsun.
Bizler bir olduğumuz sürece, diri olduğumuz sürece, iri olduğumuz sürece Allah'ın izniyle aramıza sokulmak istenen fitne ve fesatlara fırsat vermeyeceğiz. Aynen bugüne kadar olduğu gibi.
Evet, bugün yirmi sekizincisini icra ettiğimiz Cennet Mekan Başbuğumun teşrifleriyle bu alanda bin dokuz yüz yetmiş sekizden bu zamana kadar Milliyetçi Hareket Partisi Erdemli Teşkilatımızın, Mersin'imizin ve Erdemli'mizin hem turizmde, hem kültürde, hem yörüklerin tanıtımında o zaman zarfında icra başında olan, ahirete göç etmiş olan başkanlarımıza, abilerimize, özellikle cennet mekan başbuğum ve arkadaşlarına Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde kıymetli değerli dostlarımla buluşmak ve bir araya gelmek nasip oldu. Çok teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Daha önce de birçok kez geldim, konserler verdim. Sizlerle güzel buluşmalar yaşadım. İnşallah bu güzel günümüzde çok büyük bir keyifle geçecek. Tekrar yüreklerinize sağlık, alkışlarınız için. Ayaklarınıza sağlık, bizleri onurlandırdığınız için, teşrifleriniz için.